Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalanşo çiçeği yapraktan nasıl köklendirir ve çoğaltırız bunları anlatıyor olacağım. Ama çelikten de çok güzel çoğaltılır. Harika, çok kolay, çok hızlı çoğalan çiçeklerden birisidir kalanşo çiçeği. Böyle zaman içerisinde de kocaman saksılar olur. Bu benim yaklaşık 4 yıllık falan bir kalanşo çiçeğim. Kırmızı çiçek açar. Biraz diğer kalanşolara göre bahara yakın, yani havalar ılımaya başladığı dönem çiçek açar. Çünkü tomurcukları çok bol bir çiçektir. Tomurcuklar tamamen büyüyüp gelişene kadar bahara yakın oluyor. Çiçek açması Mart ayını buluyor arkadaşlar. Yine çiçekli döneminde sizlere paylaşıyor olacağım. Yapraktan çoğaltmak için ilk etapta sağlıklı yaprak seçimi yapacağız. Şöyle son çıkardığı 4 yapraktan değil de şöyle hemen biraz alt yapraklardan yaprak kırmalısınız. Bunu bıçakla kesmenize gerek yok. Elinizle kopartarak gerçekleştirebilirsiniz. Ben işte bir tanesini koparttım. Hazır. Şimdi bir tane daha kopartalım. Hemen böyle yine çok altlardan değil, çok üstlerden değil, orta kısımlardan yapraklarımızı alıyoruz ve hemen çoğaltım işlemine doğru geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar da balkonumdaki yine bu yıl ilk yılları marketten almış olduğum küçücük minicik kalanşo bu. Bunu görüyorsunuz, harika, çok güzel. Ve yan tarafta çelikten yine yapraktan üretmiş olduklarım var. Bakın yapraktan da diktiğinizde böyle çok hızlı geliştirebilirsiniz. Yaklaşık bir 5-6 ayda güzel boya geliyorlar yapraktan diktiğinizde. Bu ise çelikten dikilmiş olan kısmı. Çelikten de direkt toprağa dikerek ya da suda bekletip köklendirip dikerek çoğaltım yapabilirsiniz kalanşo çiçeğini. Biz burada ne yapacağız? Bardağımızın dibinde su var. Hemen yapraklarımızı bardağa bırakıyoruz. Çok az miktarda su var. Çok fazla suyu yok. Şöyle tutmuş olduğum kısım kadar suya temas etmesi yapraklarımızın yeterlidir. Ve aydınlık bir yerde mutfağınızda ya da salonunuzun aydınlık cama yakın yere bırakırsanız çok hızlı bir şekilde kök verecektir. Saçaklanma yapacaktır. Aydınlık bir yere bırakıyoruz. İşte benim şurada yine yaklaşık bir ay oldu bardak içerisindeler. Bir ay içerisinde çok hızlı kök de verebiliyor, yavru da verebiliyorlar. Burada bakalım işlem ne? Bakın. Burada henüz gayet güzel köklenmiş ve su içerisinde beklemiş olan kalonşolarımız, yapraklarımız ve köklenirken birbirine girmiş olan yapraklar var, kökler var burada. Bunları ayıracağız.
Ayırıp dikim yapmamız gerekli. Toprakla buluşturacağız tabii ki bunları. Nasıl toprağa dikmemiz gerekiyor? Bunları da video devamında izliyor olacaksınız. Evet, gayet güzel. Sonuç harika. Görüyorsunuz. Süper bir şekilde köklenmiş. Bunların yavru vermesi çok daha hızlı olacak toprakla buluşturduğumuzda. Sizler de su içerisinde yapraklarınızı köklendirebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz videoma beğeni bırakmayı ve henüz videolarımı izliyor ve kanalıma abone değilseniz abone olmanın tam zamanı arkadaşlar. Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz evdeki çiçeklerim Instagram adresim arkadaşlar. Hemen yerini hazırladım. Böyle balkona açık havaya dikim yapıyorum. Yerini hazırladım ve toprağa yerleştirdim. Hemen toprakla kapatıyorum ve birazcık sıkıştırıp toprağım nemli ve açık havada, Aralık ayındayız. Serin bir hava, o nedenle suya ihtiyacı yok. Hemen yan tarafa bir tane daha yerini hazırladım. Diğerini de aynı şekilde toprağa yerleştirdim ve sıkıştırıyorum. Ben de toprağa diktim ama bekliyor, hiçbir şekilde bir yavru vermedi diyenler var. Çok derine gömdüyseniz, toprağınız sert, sıkı bir bahçe toprağıysa daha geç bir şekilde yavru verecektir. Siz onu biraz eşeleyin. Bakın dibini kontrol edin. Bir sıkıntı var mı yok mu? Yavru varsa biraz daha yüzeye çıkartın. Toprağı çok kaliteli değilse daha gevşek torflu, perlitli bir toprağa dikerseniz mutlaka yavru verecektir. Çok güzel, kolay çoğalan çiçektir kalanşo çiçeği. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Faydalı olduysam videoma beğeni bırakmayı, aramıza katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu hayatta en önemlisi sağlık, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bu güzelliklerle sizlere şimdilik veda ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.